Herkese selam. Bin Dawood Market'teyiz. Suudi Arabistan'da. 1 Aralık 2025 itibariyle 1 riyal 11 lira 31 kuruş. Örneğin bir ürün 16,5 riyalse bu 186 lira 61 kuruş yapıyor normalde. Fakat burada riyalin yoksa 190 hatta 200 lira olarak ödemek zorunda kalabilirsin. Mesela bu 49 riyal, 650 lira gibi bir şey yapıyor. 38 riyal. Bu çoklu paketler 70 riyal, 750 lira gibi bir şey yapıyor. 18 riyal. Bin Dawood market biraz pahalı bir market. Bilginiz olsun. Aradığınız her şeyi bulabilirsiniz ama biraz fiyatları yüksek. Medine'de de Mekke'de de bu marketten bulabilirsiniz. Kesilmiş meyveler, ananas 19 riyal, 230 lira falan yapıyor. 7 riyal karpuz dilimleri. Adetle elma satıyorlar 26 riyale. 300 lira gibi bir şey yapıyor 26 riyal. 5 tane elma. Sushi de var. Bir tabak sushi. 50 riyal. 600 lira gibi bir şey yapıyor. 550 lira. Güneşten korunmak için çocuklarınıza, kendinize bu şapkalardan alabilirsiniz. Burada çok işe yarıyor bunlar. Uygun fiyatlı bulabilirseniz tabii daha iyi olur. 450 lira. Katlar arası yürüyen merdivenlerle çıkıp inebiliyorsunuz. Çok büyük bir market. Yine dilimlenmiş meyveler.
Gofretler, çikolatalar. Çikolatalar 55-60 lira. Termosların fiyatı burada çok ucuz. Mesela 50 riyal desek 550 lira gibi bir şey yapıyor. Çanta çeşitleri. Bunlar hafif çantalar. 2000 lira gibi bir fiyatı var. Elektrikli ev aletleri de ne ararsanız bulabilirsiniz. İkili Türk kahvesi makinesi 400 riyal. Hamur yoğurma makineleri çok ucuz. Fiyatlar çok iyi. Envai çeşit ev aleti var. Terlikler. Burada terlik çok önemli. Mesela 30 riyal 300 lira gibi bir şey yapıyor. Yok pardon. 230 riyal. 2500 lira gibi bir fiyat. Oyuncaklar, envai çeşit oyuncak var. Harika oyuncak çeşitleri var. Bir tek Bin Dawood markette değil, birçok markette de oyuncak görebilirsiniz. Fiyatları da oldukça iyi. Drone 160 riyal. 1800 lira gibi bir şey. 2000 lira diyelim. Bu oyuncaklar biliyorsunuz çok pahalı normalde.
10'la çarpın arkadaşlar.
İnanılmaz bir çeşit var. İnanılmaz. Tek tek incelemeye kalksanız bitiremezsiniz. Buraya çocukla gelirseniz hapı yuttunuz. Benden söylemesi.
Fiyatlar çok iyi ama gideceğiniz ülkeye nasıl götüreceğiniz de önemli. Bir şey alırken onu da hesap edin. Bu oyuncaklar Türkiye'de de çok pahalı oyuncaklar. Robotlara da bakalım şimdi. İnanılmaz robot çeşitleri var. Şu robot çok hoşuma gitmişti. 2000 lira. Takı çeşitleri var. Şu 150 lira. Bunlar 120-130 lira. Şampuan çeşitleri. Şimdilik market gezimizin sonuna geldik. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.